Az giderlermiş, uz giderlermiş, dere tepe düz giderlermiş, Kaf Dağı'nı aşarlarmış, derin sulardan geçerlermiş. Derken bir gün değil, iki gün değil, 3 gün 3 gece zaman geçirirlermiş.
Akdeniz'e girdim kıyıdır diye, ortasına bastım kurudur diye, Selimiye Camisi'nin duvarına yaslandım yalıdır diye, ahırda ona bir...
Köstebek raflardaki ıvır zıvırı topladı. Fare divanın üzerindeki bütün öteberiyi temizledi. İkisi birlikte her şeyi mutfağa yığdılar. Ya sözcükler, Frederick? <clears throat> Frederick boğazını temizledi. Bir an durdu. Sonra sahneden konuşur gibi şunları söyledi. Kim yağdırır lapa lapa karı? Kimdir buzu eriten? Kim kirletir havayı? Kimdir onu...
Merhaba, ben Sabiha Gürdemir, Elenko'nun yazarıyım. Elenko bir tanışma hikayesi. Birini tanımak ne demektir? Peki kendini tanımak ne anlama gelir? Kendimizi hangi özelliklerimize tarif ediyoruz ve neden onlarla tarif ediyoruz? Tüm bunları düşünebilmemiz için Ağaçtaki Ses'in bir sürü sorusu var. Hem çocuklara hem de çocuk gibi düşünmeyi seven yetişkinlere. Bence ona kulak verin.
Kendi doğrusunu, kendi yanıtını inşa ettiği, bunu keşfettiği bir alan. Dolayısıyla buradan ayrılırken kesin cevaplar bulmuş olmayacaksınız ve bu bizim aradığımız şey. Kendini tanımak ne demek, birini tanımak ne demek soruları çok büyük sorular. Kendini bilmeye, kendini tanımaya dair ve bu büyük sorulara buradaki yarım saat içerisinde cevaplar bulup da ayrılmanızı beklemedik. Aksine bu konuda kafanızın karıştırmasını istiyoruz.